Sen hayal kırıklığı görmemişsin.
Safiye!
Dokunma! Dokunma!
Sana çok aşığım Safiye. Seni bir daha görememekten ödümün patladığı geceler oldu. Korkudan uyuyamadım. Sen şimdi karşıma geçmiş bana üç beş tane çöp poşeti gösterip gözümü korkutuyorsun öyle mi? En fazla güler geçerim Safiye. Ama kendine eziyet etmek için beni kullanamazsın Safiye. Anladın mı beni? Hayal kırıklığına uğradım. Evet ama sadece bir anda. Beni ilk gördüğünde koşup sarılamadın ya. Sadece o an kalbim kırıldı Safiye.
Daha çok böyle anın olacak Naci. Çünkü ben sana yine sarılamayacağım. O yüzden sen sakın dinleme onları. Hanı, babayı. Sana baskı yapmalarına müsaade etme. Şimdi Gülben evlenip gidiyor. Ben yalnız kalacağım diye korkuyorlar ama ben hiç korkmuyorum. Gayet memnunum hayatımdan ben. Ay, ah, ay, ay, ay.
Safiye! Safiye! Tutun bana.
Ay dokunma bana, yaklaşma. Ay çok kötü burktum. Ay çok acıyor Naci.
Safiye, Safiye bak müsaade et de yardım edeyim. Canım.
İstemiyorum, tamam. Tamam bırak sen, yaklaşma sakın, dokunma bana.
Aman be kadın.
Ay, ay. Ay Naci ne yapıyorsun sen? Bırak indir beni, dokunma bana, herkes görecek şimdi.
Safiye, çok konuşuyorsun Safiye. Bak bir kat var dayan, tamam mı? Hadi bakayım. Ee, ikimiz de sakatlamaman için şu kolunu boynuma at. Hadi bakayım.
Ha oldu olacak, koynuna kafamı da yaslayayım.
Ne olur bence bir mahsuru yok. Ama bak gerçekten cidden böyle zor oluyor. Lisede de değiliz malum.
Ne diyorsun be? Bir de bana şişko mu diyorsun? Terbiyesiz.
Ya her şeyi niye tersinden anlıyorsun be kadın? Kendim için diyorum, güçsüzüm diyorum.
Ne bağırıyorsun ya?
Zor oluyor diyorum şu aç şu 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 bu kolunu boynuma dola.
Bağırma be!
Tutun ha.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kendimi keseleyeceğim eve gidince kaynar suyla.
E, iyi olur, ferahlarsın.
Allah'ım yardım et.